Ee, o Doruk hala affettirmeye çalışıyor mu kendini sana?
Yok. Pes etti. Ölümüne gıcık şu an.
Aman boş ver, bırak. Hiç üzülme. Uzak dursun. O aileden kimseye güven olmaz oğlum. O yüzden hepsi bizden uzak dursun. Boş ver. E peki Şevval'in çocuklarıyla aran nasıl?
Sarp'la Yasmin mi? İyi, fena değil. Gerçi Sarp biraz arıza bir tip ama olsun. Tarafımda olmaları iyi. Memnunum yani.
Yasmin peki? O nasıl bir kız?
Nasıl nasıl bir kız? Normal, tatlı, iyi bir kız.
Ya şu temizlikçinin kızına tutulana kadar gidip Yasmin'e tutulsaydın bari. En azından mis gibi ailesi var kızın.
Ya şöyle saçma sapan şeyleri kurmayı ne zaman bırakacaksın kafanda?
Ne saçma ya.
Ayla Hanımcığım, afiyet olsun.
Teşekkürler. Merhaba Tarhan Bey. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, geçen gün okul aile birliği için bir mesaj atmışsınız.
Evet.
Ama ben yurt dışındaydım. Size geri dönüş sağlayamadım. Kusura bakmayın. Umarım bizim çocuklarla ilgili bir problem yoktur.
Ay yok. Başka bir çocukla ilgiliydi. Zaten hallettik biz o mevzuyu. Konu kapandı. Merak etmeyin.
İyi, sevindim. Size afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben bir gidip geliyorum.
Nereye?
Hemen geleceğim, dur. Tarhan amca.
Efendim oğlum?
Ya demin içeride soracaktım da annemin yanında sormak istemedim.
Anlamadım. Ne soracaksın ki?
Tolga işe başlamış. Bu arada hayırlı uğurlu olsun tabii. E, büyük ihtimal siz soktunuz onu oraya. Ya eğer rica etsem benim de kulüpte çalışmama aracı olur musunuz?
Nasıl ya? Tolga kulüpte mi çalışıyor?
Evet. Yakut Kulüp. Bir dakika ya. Yoksa siz bilmiyor muydunuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Tüh. Ya kusura bakmayın, ben şimdi her şeyi böyle karıştırmış oldum.
Yok yok, hiç öyle olmadı. Ayrıca çok da iyi oldu bu. Şimdi görür o. Babasının arkasından gizlice iş çevirmek neymiş. Sağ ol oğlum.
Rica ederim. Tarhan Bey, rica ederim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.